Arkadaşlar merhaba. Sanırım 11. videodayız. Bugün 26 Nisan 2025. Şu an saat 10. Harika bir yağmur var dışarıda. 11. videoda sanırım kısa bir video olacak bu. Niye böyle atladık gibisinden düşünmeyin diye çekmek istedim bu videoyu. Şimdi bu joystick'i kullanacağımı söylemiştim daha önce. Kendi orijinal joystick'ini. Şuraya şöyle bir pencere açtım. Sanırım gözüküyor. Evet, görebiliyorum ben. Bu pencereye normal şartlarda şöyle bir kart yapmıştık bir önceki videoda. Boyasız, normal. Yalnız ben bir hata yapmışım. Bu switchleri çok yüksek seçmişim. Bunun yüksek olması, bunu aslında biz aşağı koyacaktık. Üstüne bir kart daha koyacaktık. O şekilde çalıştıracaktık. Fakat öyle bir switch seçmişim ki şöyle gösterebilirsem, benim planladığım aşağı koyma işi olmadı. Şöyle göstermeye çalışayım. Evet. Bayağı yukarıda oldu. Şöyle görebiliyor musunuz onu tam? Yani şurada biraz sıkıntı var. Buraya değiyor. Joystick'in kendisine değiyor. Bunu artık değiştireceğiz. Burayı iptal ettim ben. Çıkarmaya çalışıyorum. Artık bu kartı iptal ettim. Normal kuru film yöntemiyle boyalı yeni bir kart yapacağız. Onun videolarını çekeceğiz. Böyle buraya şöyle bir pencere açtığımı söylemiştim zaten size. Artık ekranı ayıracağım. Yani şöyle bir kablo bağladım ekrana. Göremiyorum kamerayı, kusura bakmayın. Şöyle takmaya çalışayım yerine. Arkadan bakalım. Şöyle ekrana bir delik açtım. Gözüküyor mu şu şekilde? Evet, şöyle. Sanırım şöyle gözüküyor. Bu ekranı buraya vidalayacağım. Vida delikleri açtım buraya. Bunu şeyle yaptım. Polyesterle yaptım arkadaşlar. Polyesterin temini kolay. Fiyatı da uygun. Epoksi olsa daha güzel bir şey olabilirdi belki ama epoksi bulmakta denizde yaşıyorum. Denizde bulmakta zorlanıyorum. Böyle bunu bu şekilde devam edeceğiz. Joystick'in de soketini falan ayarladım. Bunu artık kartını yapacağız. Karta direkt soketi sokacağız. Bu bu şekilde. Bunu kaldırıyorum. Bir de bizim ana beynimiz vardı. Onu da şöyle şu noktaya getirdim. Şöyle soketi olacak bunun. Şuraya küçük bir ışık yaptım. Enerjiyi verdiğimde belki gözükür. Hatta verelim arkadaşlar. Küçük bir trafom var.
Şöyle ışığın yanıp söndüğünü görebiliyor musunuz? Biraz direnci büyük takmışım herhalde. Çok zor gözüküyor. Işığı söndürsem ilginç bir şekilde gözükmüyor. Ben görüyorum buradan ama oldukça da ağır olmuş. Şu an gözüküyor sanırım. Evet, böyle yanıp sönecek bu. Bunun hızına göre hata vesaire gibi şeyleri tanımlayacağız. Zaten joystick'te ekranımız var. Ekranda da zaten yazacak hata vesaire şeyler. Bunu alt tarafını göstereyim ben size. Şöyle arkadaşlar, kartımız vardı zaten biliyorsunuz daha önceki videolarımızda. Bunu ben buraya sabitledim. Kablolarla öbür tarafa aktardım. Şuraya bir kapağım var. İşim bittiği zaman yazılımı tamamladığımda kapağı kapatacağım. Silikonlayacağım. İçine su girmeyecek şekilde ayarladım. Şuralara delikler falan açtım. Kılavuz çektim buralara. İnşallah bir terslik çıkmazsa bir aya kalmaz bunu bitirmeyi düşünüyorum. Dışarıda bağlarken de çekeriz. Bu videomuz bu kadar olsun. Bugün projesini çizmeye çalışacağım. Onu çekmem artık o çünkü çok zaman alan bir şey. Uzun da sürüyor. Projeyi yapabilirsem yarın kuru filmle ilgili çalışmalarımızı yaparız. Hem kuru filmi görmüş olursunuz, hem serigrafi nasıl yapılıyor onu küçük bir giriş yaparız bir tane kart için. Böyle devam ederiz. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşürüz. Elektronikle kalın. İyi günler.